Şehrin tekrar ayağa kaldırılması noktasında alt ve üst yapı çalışmalarını aralıksız sürdüren Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, Doğukent Mahallesi'nde bulunan Yıldız Evler konutlarının ulaşımını iyileştirmek için de çalışmalarını aralıksız olarak devam ediyor. Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca yürütülen çalışmalarla Yıldız Evlere ulaşım sağlayan yaklaşık 2 kilometre uzunluğa ve 10 metre genişliğe sahip yolda asfalt öncesi zemin hazırlıkları gerçekleştiriliyor. Arterde hazırlıkların tamamlanmasının ardından gerçekleştirilecek asfalt serimiyle Yıldız Evler konutlarının ulaşım standardı artırılacak.